Soru: Rivayet tefsiri hakkında bilgi verebilir misiniz? Allah Subhanahu Teala'nın Kur'an'dan muradının ne olduğunu açıklar mahiyette gelen ayet, hadis ve sahabe sözüyle yapılan tefsire rivayet tefsiri adı verilir. Bunları açacak olursak: bir. Kur'an'ın Kur'an'la tefsiri. Kur'an'ın Kur'an'la tefsirine şu ayet örnek verilebilir. Tarık suresinin dördüncü ayetinde "Gökyüzüne ve Tarık'a yemin ederim. Tarık'ın ne olduğunu nereden bileceksin? O karanlığı delen yıldızdır." buyurulmaktadır. Bu ayette geçen delen yıldız ifadesi kendisinden önceki Tarık kelimesinin açıklamasıdır. iki. Kur'an'ın sünnetle tefsiri. Sünnetin Kur'an'ı tefsir etmesine şöyle bir örnek verilebilir. En'am suresinin seksen ikinci ayetinde İman edip imanlarına zulüm bulaştırmayanlar var ya, işte korkudan emin olma onların hakkıdır. Doğru yolda olanlar da onlardır buyurulmaktadır. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu ayette geçen zulüm kavramını şirk ile tefsir etmiş ve bu tefsirine de şüphesiz şirk büyük bir zulümdür ayetiyle destek vermiştir. üç. Kur'an'ın sahabe sözüyle tefsiri. Kur'an sahabeden sahih olarak nakledilen görüşlerle de tefsir edilir. Bu konuda Hakim Müstedrek'inde şöyle demiştir: Vahyin inişine ve sebebi nüzule tanık olan sahabenin tefsiri hükmen merfu olarak kabul edilir. Sahabe tefsirine örnek verecek olursak Fatiha suresinin altıncı ayetinde bizi dosdoğru yola ilet buyurulmaktadır. Bu ayette geçen dosdoğru yolu Ali bin Ebi Talip radıyallahu anh Kur'an olarak tefsir etmiştir.